Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size köpekler neyle beslenmemeli? Yani şu an herkes, tatiller bitti, okullar açıldı, herkes eve dönüş yaptı ve beslenme şekilleri köpeklerimize değişti. Burada e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, ne vermemiz gerekiyor, neyle beslememiz gerekiyor? Bu çok önemli. E, şimdi artık evde olunca <coughs> köpeklerimiz, işte anneler, evdeki kadınlar, kızlar işte yemek yaparken e, köpekler ister istemez mutfağa o yemek kokusundan dolayı onların yanına gitmeler, yalakalıklar, yuvarlanmalar, işte pati vermeler, patisiyle dokunmalar, yani işte sürtünmeler, e, yani bir türlü bin tane şov yapma zamanı başladı arkadaşlar. O yemek kokusuyla beraber evlerimizde e, şeyler başladı. Köpeklerimizin e, yemeklere karşı olan tepkileri ve bizde de halkımızda da şöyle bir olay var. İşte ya canı çekmiştir, kokmuştur, hadi bir dilim de ona vereyim. E, onu verdikten sonra artık sürekli bir isteme. Bu sefer zaman içinde şuna dönüşüyor arkadaşlar. E, evdeki anneler, kadınlar yemek yaparken e, köpekler de <coughs> onunla beraber, <coughs> onlarla beraber e, mutfaktan çıkmamaya başlıyor. Bu sefer evdeki yemekler köpek yemeye başladığı zaman da kuru mamalarını yememeye başlıyorlar. Kuru mamaları bu sefer tüketimi azalmaya başlıyor. Bu neye getiriyor sonuçta? Bu e, mamaların yemesi azalmaya başladıkça e, bu sefer tüylerde dökülmeler, egzamalar, zayıflamalar, e, halsizleşmek gibi gibi bir sürü sebepler meydana geliyor. Evdeki verdiğimiz gıdaların eğer dozunu, dozunu, dozunu arttırdığımız zaman da, dozaj arttığı zaman da bu sefer dişlerde tartarlar, ağızda koku, e, vücutta koku, tende koku meydana gelmeye başlıyor. E, bu sefer masada yemek yerken mutfakta alınan o işte atıyorum köftedir, tavuktur, ettir veya ne yapılıyorsa brokolidir gibi parçalar masaya hazırlanıp konduğu zaman bu sefer köpeklerimiz <coughs> evin diğer fertleriyle beraber onlara yalakalığa başlıyor. Çünkü mutfakta o tadı aldığı için mutfaktan sonra ikinci hamle onlar da masaya gelecekler. Bu sefer masada çocuklar kıyamayıp verecek. Evin erkeği bu sefer verecek. İşte evin kadını zaten o mutfakta verdiği için yine canı çekmiştir deyip acıyıp bir daha verecek. Böylelikle bunları yediği zaman da mamaya gitmemiş olacak. Bu sefer koymuş olduğunuz iki yüz üç yüz gramlık mama kalmış olacak. Ertesi gün bu sefer işte kokusu değişti mama diye mamayı dökeceksiniz. Taze mama koyacaksınız. O da israf olacak.
Derken mama tüketimi bitip ev yemeğine doğru dönüşler meydana gelecek. Bu da inanın arkadaşlar gerçekten sıkıntılar var bu tarz olaylarda. Bahsettiğim gibi diş taşları, ağız kokusu, deri tüyde matlıklar, dökülmeler, e, alerjik reaksiyonlar, pardon yani e, bu tarz gıda, ev gıdalarıyla beslendiği zaman yani en spesifik görünen şeyler. Ha, bunun dışında sindirim sistemi değişeceği için dışarıya çıktığı zaman e, dışkıda ishale dönüş, e, normal dışkılamanın değiştiği, e, sindirim sistemi değiştiği için önceden kuru mama yiyen bir köpek atıyorum e, kırk beş elli dakika sonra dışkı yaparken evde verilen gıdaların zamanları birbirini tutmadığı için dışkılamada ve sindirim sisteminde farklılıklar olacak. E, ishaller başlayabilecek yağdan dolayı. Yani bunun gibi daha birçok sebepler karşımıza çıkacak arkadaşlar. Onun için e, evde ne vermemeliyizin başında yemek yaparken hiçbir şekilde yemeklerden verilmemeli. Bu bir. İki, e, şunu çok sık yaşıyoruz. Birçok hekim arkadaş dile getirmiştir. İşte tavuk kemiği verilmemeli diye. Arkadaşlar tavuk kemiğinde şöyle verilmeli, şöyle verilmemeli bence. Bir tavuk boynunu verebilirsiniz, hiçbir sorunu yok. Ee, tavuk kaburgalarını iyi bir mikserden geçirip işte e, kasaplarda o makineden geçirip çıkarttıktan sonra yani böyle püre şekline getirdiğiniz zaman verebilirsiniz. Veya bir tahrayla onları parçalayıp çok küçük e, parçalar haline getirip biraz haşladıktan sonra verebilirsiniz. Ama e, direkt kasaptan alındığı gibi kaburgaları önüne atarak, e, sivri kemikleri önüne atarak vermeniz inanılmaz derecede sakıncalı. Bunları vermememiz gerekiyor. Neden? Hem boğazına batmalar, yemek borusuna, bazen heyecanla çiğnemeyip parçalamayıp o kemikleri hızlıca yutuyorlar. Tamam, yemek borusundan aşağıya geçiyor, bağırsaklara batmalar. Bu gibi birçok sorunlarla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Bunun için kemik vermemeye dikkat edin. Ve kemik de belli bir zamandan sonra çok fazla yenildiği zaman e, büyük ırk köpeklerde mesela Alman kurdu, Cane Corso, Pitbull gibi besleyen müşterilerimiz bunu çok iyi bilir. E, çünkü onlar bir dönem mesela kemik verirler, tavuk verirler ve köpek dışkı yapamaz. Yani bize böyle bir sürü şikayetler geliyordu zamanında. Çünkü bu e, sindirilirken çok yoğun bir kıvamda gelir ve e, bağırsakta birikir. E, dışkılama esnasında e, kolon E, bunu şekillendiremez ve ıkınmalarla dışarı atamaz arkadaşlar. Birçok dışkı anüste takılı kalır. Birçoğu içeride, bir kısmı dışarıda ve hayvan e, dışkı yapmak ister ama yapamaz. Çok büyük sorun yaşarsınız. Buna dikkat edin. Ya işte bir yerden işte kemik geldi veya bir yerde kalabalık bir yerde mangal yaktınız. Onun kemikleri ziyan olmasın, köpeğe verelim denildiği dakika bu sorunlar karşınıza çıkacak arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Çok fazla e, ya biz bunlara da karşıyız arkadaşlar. Yani düzgün bir mama alıp vermeniz en doğru olan, tamam. Ama mamaya karşı olan birçok cephe gruplar var. O zaman da barf yapın. Yani kendiniz evde barfa geçin. Bizim videolarımızda var barfın yapılış şekli. Yani evdeki brokoli, havuç, elma, işte tavuğun dediğim gibi hazırlanış şekilleri, balığın hazırlanış şekilleri, işte pirincin, işte kırık makarnanın gibi gibi ve minimum maliyette yüksek düzeyde protein ve karbonhidrat olan barflar var. Evde bunu da yapabilirsiniz. Yani e, bunun açıklamalarını da veriyoruz. Ama e, mamaya karşıyız, evde gıdalarla besleyeceğiz diyorsanız barf, ama barfı beceremiyorsanız da tavuk kemiği tamamen sakıncalı ve yasak. Balık kılçığı aynı şekilde yasak arkadaşlar. Yani e, köpekler, yine sohbetimizin başına dönelim. Köpekler neler yememeli de bahsettiğim gibi evde hazırlanan şu anki mutfaktaki gıdalardan verilmemeli. Tavuk hiçbir şekilde verilmemeli kemikleri. Ee, balık hiçbir şekilde verilmemeli. Artı dışarıda gezdirirken de köpekler bir anda serbest gezerken çok içgüdüsel olarak çöp kenarlarında e, hayvan sahiplerinin veya e, vatandaşın köpekler yesin diye iyi niyetli bıraktıkları, bakın çok önemli burası, İyi niyetten dolayı çöpün kenarına bıraktığı gıdalar e, bir gün geçmeyle beraber sıcak ortamda bozulur. Köpeklerimiz de onu bir iştahla yer ve zehirlenmeler meydana gelir. Onun için dışarıda gezdirirken de köpeklerimizi sıkı yanımızda gezdireceğiz. Çok fazla serbest çöp kenarlarına bırakmayacağız. Dışarıdan yemek yememesini engellemek adına da tok çıkartacağız ki dışarıdaki çöplerden veya dışarıda bırakılmış gıdalardan e, yemesinler. Çünkü onlar da çok büyük tehlike. Zehirlenmeler, ölümlerin en büyük sebebi bunlar arkadaşlar. E, vereceğimiz bilgiler bu kadar şu an için. İlerleyen dönemde yine e, bu konuyla ilgili video çekeceğiz. Kanalımızı takip etmeye devam edin. E, iyi günler dileriz.